Şimdi beş not bitirdim. Ee, ilk önce çocuğu öğrendim. Büyümenin izlenmesi, baş boy muayenesi, solunum sistem muayenesi ve nörolojik muayeneyi gördüm çocukta. Şimdi geriye beş tane video kaldı. Bebekteki nörolojik muayene, karın anorektal muayenesi, beslenme, kardiyovasküler sistem muayenesi ve yeni doğanın fizik muayenesi. Bu beş videoyu da biraz sonra dinlendikten sonra dinleyeceğim. Şu anda ben genel bir çalışma yapıyorum. Çünkü sınavıma iki hafta kaldı ve şu anda yetmiş yedi tane videom var. Eğer bu programa uyarsam yirmi iki Mart'ta tüm konular bitmiş oluyor gördüğünüz gibi. Her güne onar video, altışar video. Yani günün ders yoğunluğuna bağlı olarak dağıttım. Burada da programımı yaptım. Şimdi bugününkiler burası ve şurası. Bugün fazla koydum çünkü bugünlerden cumartesi ve hani boşum. Pazar, pazartesi, pazartesi az koydum. Salı, çarşamba. Ondan sonra perşembe, cuma ve cumartesi, pazar bu şekilde. Sınavım yirmi altı Mart'ta. O yüzden tüm videoları baştan sona bir tekrar edeceğim. Aynı zamanda şu ciltlerden de okumaya çalışacağım eğer okuyabilirsem, ama okumama da gerek yok çok fazla çünkü not alarak çalışıyorum. Nasıl çalıştığımı da anlatmam gerekirse şöyle yapıyorum arkadaşlar. Zaten biraz önce gördünüz. Burada videolarım var. Videoları indirdim çünkü çarpı iki hızla izliyorum. Atıyorum şu videoyu açtım. İşte mesela şöyle göstereyim size. Videoyu buradan açıp şu şekilde çarpı ikiye alıyorum. Daha sonra ekranın modunu küçültüp yandan da not defterimi açıyorum. Şöyle yapayım. Her notu farklı bir renkle alıyorum. Mesela burada turuncu, mor, işte görüyorsunuz mavi, lacivert falan. Videoyu buradan dinlerken mesela bu şekilde. Hoca buradan anlatırken hocanın buradaki slaytlarından önemli olduğunu düşündüğüm yerlerini şu kenara not alıyorum. Böylece hangi video kaçıncı videoysa işte buradan aynı zamanda renk farklılaştığı için her videoda başına da not düşüyorum. Oradan görmüş olacağım. Her bir videoyu izledikten sonra da buraya tik atıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde şimdilik beş video izledim ve çok mutluyum. Bugün izlemem gereken beş tane daha video var. Bunların hepsini izleyeceğim. Ee, şimdilik bu kadar. Devam edeceğiz.
Yemek söyledim. Şimdi birazcık bir şeyler izleyerek bunu yiyeceğim. Afiyet olsun o zaman. Merhaba. Biraz önce ders çalıştık biliyorsunuz. Şimdi benim birazcık dışarıya çıkmam gerekiyor. Sizlere bugün birazcık kampüste bir şeyler göstermek istiyorum. Öncelikle hemşirelik fakültesini, sağlık bilimleri fakültesini falan göstermek istiyorum. Çünkü çok merak ediyorsunuz. Aşağıda sürekli yazıyorsunuz. Oralara giderken yol üstünden geçtiğimiz fakülteleri de gösteririm. Sizler de onu görmüş olursunuz. Hava birazcık tuhaf bugün. Haydi gidelim. Çıktım arkadaşlar. Dışarıyı göstereceğim size. Geyik Kafe. Geyiği gördünüz. Sonra ilerliyoruz.
Şurası tıp fakültesinin A kapısı. Bugün cumartesi ya, çok boş. Boşken sevmiyorum ben. Fazla <laughs> kalabalık güzel oluyor ama kalabalıkta da çekmesi birazcık zor oluyor, utandırıyor falan. İlerliyoruz. Şurada stadyum gibi bir şey var. Böyle küçük bir yer, konferans salonu gibi tarzında. Mezuniyet törenleri falan yapılıyor. Şöyle çevirdiğim zaman şurada iç hastalıkları binasını görüyorsunuz. Şurada erişkin hastanesini görüyorsunuz. Şurası büyük hastane, yedi nolu kapı falan var ilerleyince. Şurada tüp geçit falan var. İki hastane arasında geçişi sağlıyor. Şunu görüyorsunuz şurada. Şurada ilerleyince şu büyük Hacettepe Hastanesi'ni görüyorsunuz. Orası çocuk hastanesi. Daha sonra şu karşısı Ankara Tıp bu arada, şu kırmızı ışıklı yer. Şurada heykeli ve tıp fakültesini görüyorsunuz. Buradan böyle dönüyoruz. Şimdi hemşirelik fakültesi, eczacılık fakültesi, sağlık bilimleri fakültesine doğru gidiyorum. Aynı zamanda şu karşıda çocuk acil. Ben sabahları oradayım mesela, çocuk hastanesi orası. Hava çok güzel soruyorsanız. Şu an bayağı iyi ama gözlerimi yaşartan bir rüzgar var. <laughs> O şekilde. Buradan şöyle dönüyoruz. Umarım açıklayıcı oluyordur. Şurada bir otopark var. Şurası konuk evi arkadaşlar. Sonra buradan böyle dümdüz ilerliyoruz. Biliyorsunuz ki buradan dönünce bir önceki videomda göstermiştim. Eczacılık Fakültesi var. Karşısında yemekhane var. Şimdi bu sefer de dönmeyeceğiz. Şöyle gideceğiz. Bakalım orada ne var. <laughs> Cidden güzel oldu. Evde şimdi ders çalıştık sizlerle birlikte. Şimdi de sizi kampüste gezdiriyorum. Bence çok mantıklı bir video oldu. Hani ders molasında azıcık böyle kendinize gelmiş olacaksınız. Hacettepe'yi görüp mutlu olacaksınız. Hatta şöyle göstereyim. Hedefinizi hatırlayacaksınız ve daha gayretli bir şekilde daha çok çalışacaksınız. Yani onu umut ediyorum. Bu videonun amacı da bu. Hadi bakalım gidelim. Cici sen ne güzelsin. Korktu. Buradan dönünce şurası Eczacılık Fakültesi şurası. Karşısı da yemekhane. Biz bu sefer buradan gidiyoruz. Bakalım bu tarafta ne var? İnanın ben de sizinle keşfediyorum. Hani çıkıp da bir hemşirelik neredeymiş diye hiç bakmamıştım. Hadi bakalım, umarım bulacağız. Buradan ilerliyoruz. Yalnız kimsecikler yok, korkmadım değil yani. Başıma bir şey gelirse sorumlusu sizsiniz. İlerleyince böyle bir yer çıkıyor karşımıza. Tahminimce sağa dönünce hemşirelik fakültesinin önünde olacağız. Merak ediyorsunuz. Hatta birçoğunuz kazandınız. Ona rağmen gelemediniz. O yüzden sizlere göstermiş oluyorum. Bu da bana ayrı bir mutluluk katıyor. İlk defa benim sayemde görmüş oluyorsunuz. Hadi bakalım. Hemen şuraya bakıyorum. Bakın. Erişkin Hastanesi'ni gösterdim. İhsan Nuri Çocuk Hastanesi'ni gösterdim. Çocuk acili gösterdim. Rektörlük, eczacılık, bunları biliyorsunuz zaten. Şuradaki şeye bakıyoruz. Şimdi bu arada burası da böyle. Bu tabelada görüyorsunuz bakın. Sağlık bilimleri, beslenme diyetetik, ergoterapi, çocuk gelişimi, hemşirelik, fizyoterapi hepsi. Şunların hepsi konuk evi falan burada. Şimdi buradan giriyoruz. Ergoterapiyi göster, hemşireliği göster falan. Herkes bir şeyler istiyor. Hepinizin istediği olsun. Hepsi toplu bir şekilde burada çünkü. Hadi bakalım. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, Hemşirelik Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Beslenme Diyetetik, Çocuk Gelişimi, Dil ve Konuşma Terapistliği hepsi burada.
Gördüğünüz gibi binanız bu şekilde. Burayı isteyen arkadaşlar. Umarım hepiniz kazanırsınız istediğiniz yere. Bu şekilde. Şuradan döndüğünüz zaman da karşınızda Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi İbn Sina Hastanesi'ni görüyorsunuz. Şurası da Ankara Tıp. Ankara Tıp isteyenler varsa onlar da görmüş oldular. Bu şekilde. Yine kanter içinde kaldım. <laughs> Koştur koştur böyle bir nefes nefese video çektim size. Ama değdi, bence güzel gösterdim yani. Daha başka merak ettiğiniz bir fakülte varsa onları da söyleyin, onları da göstereyim. Birçoğu da Beytepe'de, onları da göstereceğim, hukuk falan. Hepsi buradaymış. Onu öğrendiniz. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Aşağı yolda şöyle gidiyor ve arkamda da hastane var. Kendimi şey gibi hissettim. Acun Firar'da böyle mikrofonla dolanıyordu ya etrafları, tüm dünyayı. Öyle hissettim. Hacettepe'yi bu açıdan hiç görmemiştim. Buradan da görmüş olduk. Ya sallıyorsam kusura bakmayın, yokuş iniyorum. Kampüs turumuzun ardından odamıza gelmiş bulunmaktayız. <laughs> Allah, bir şey kırıldı. Sizi güzel gezdirdiğimi düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Birçoğunuzun istediği şeyleri gösterdim işte. Konuşma dil terapisti, hemşirelik fakültesi, sağlık bilimleri. Çoğunu gösterdim. Eczacılık zaten. Bence iyi oldu. Çok fazla döktüm elime sabunu ya. O sen olsaydın benim yanımda, yanımda solumda. Şimdi ben burada hasta ve çalışan güvenliği eğitiminin simülasyon şeylerini yapacağım arkadaşlar. Bunu da size göstermek istedim. Mesela temel ilkeler hasta odası. Şimdi modül nasıl kullanılır? Buna bir bakalım öncelikle. Burası bir hasta odası. Hasta odasında geziniyoruz. Şimdi ilerleyelim. Şimdi bu hastanın yanına girdiğimiz zaman neler yapmalıyız onları öğreneceğiz. Ama öncelikle şimdi birazcık tanıtım yapıyor bize. Açıkta yüksek riskli ilaç. Yanlış. Açıkta bırakılmaz. Sıra hastanın bilekliğinde. Bakın hastanın kolunda bileklik yok. Anladık galiba. Şimdi eğitime geçiyoruz. Şimdi eğitim uygulamasına hoş geldiniz. Hasta odasında hasta ve sağlık çalışanının güvenliği açısından dikkat edilmesi gereken durumları tanımlamanız beklenmektedir. Tamam.
Merhaba, ben de tam çıkıyordum. Müsaade eder misiniz?
Maskesi nerede bu kadının? Tamam, doğru, güzelce taşınıyor. Doğru. Gitmesine izin veriyorum.
Kolay gelsin. İyi günler.
<laughs> İyi günler. Şimdi içeri girdik. El antiseptiğimiz burada. Hemen elimizi dezenfekte ediyoruz. Pencereler hastanelerde kilitli olur arkadaşlar. Kilitli gördüğüm gibi. Doğru. Şimdi ilaç var mı diye bakıyoruz çevrede. Çünkü bakalım şu masaların üstünde falan yüksek riskli ilaçlar falan olmamalı. Çünkü hasta her an içebilir bunu. Kendine zarar vereceğini bilmeden ya da bilinçli bir şekilde. Açıkta yüksek riskli ilaç var. Düşme riskine bakacağız. Şimdi hastanın şuradaki kollukları çekili. Düşmez yani. Düşme riski işareti de olmalı. Düşme riski işareti bu dört yapraklı yonca. O yüzden doğru diyeceğiz. Son kez yapıyorum. Son kez ben çıldırıyorum bak.
Merhaba, ben de tam çıkıyordum.
Doğru.
Müsaade eder misiniz? Kolay gelsin. İyi günler.
İyi günler. Bu ne Allah aşkına, ben sınava gitmek istiyorum ya. Bitti. on ikide on iki. Bakın burası tik oldu. Şimdi diğer eğitime gidiyoruz. Diğer eğitimde kişisel koruyucu ekipman giyinmesiymiş. <laughs> Allah cezanı vermesin ya. Tam iki saattir bu simülasyon şeyiyle uğraşıyorum arkadaşlar. Bir türlü olduramadım. Yani olmuyor ne yaparsam yapayım. Bir sıkıntı var galiba sistemde şu anda. Çünkü aynı şeyi yapıyorum. Yani aynı sırayla giyip çıkartıyorum falan. Aynı şeyleri yapıyorum. Bir kabul ediyor, bir kabul etmiyor yani. O yüzden bu sıkıntıyı yaşayan başka arkadaşlarım da varmış. Gruba sordum. O yüzden hani artık bıraktım. Çünkü yani delirtti beni. Yani çok sinirlendim. Hani ders çalışacaktım. Tüm akşamımı yedi. Ödev ödev diye. Çok canım sıkıldı o yüzden. Şimdi onu bıraktım artık. Şu bilgisayarı da kapatacağım. Sizlerle sabahki gibi tabletten çalışmaya devam edeceğiz. Biliyordum belki söyleyemedim. Gitmek istedim de gidemedim. Seviyorum bu şarkıyı. Anıları sakla. Batuhan Kordel. Arkadaşlar görüyorsunuz ki saatimiz bir oldu. Ve ben şu an çok yoruldum. Aşırı derecede uykum geldi. Artık yatmam lazım. Bu videomun gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de severek, beğenerek izlemişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.